Herkese merhaba. Bugün ucuza CNC almanın sonuçları isimli bir video hazırlamak için buradayım. İşlerimizin yoğunluğundan dolayı atölyemiz biraz kirli. Onun için öncelikle kusurumuza bakmayın diye başlamak istiyorum. İnternet üzerinde pek de içeriği bulunmayan Mermak markasının Probotsan serisi, burada da CNC Multimax olarak gözüküyor. 2.10'a 5.10 ölçüsünde CNC router modeli için video hazırlıyorum. Ben araştırarak alamadım çünkü hiçbir içerik yoktu. Firma ile görüştüm. Firma hiçbir şekilde referanslarıyla görüştürmek istemedi. İkinci el olarak satın aldık. Aslında ikinci elde denebilir mi bilmiyorum. Makineye bizden önceki sahibi Ağustos 2023 yılında ayında almış. Sonrasında hiç kullanmadan bir kenarda bekletmiş. Sonrasında da ben bir deli cesareti göstererek satın aldım. Şu an bu makine bizim tarafımızdan geliştirilmiş haliyle görünmekte. Aralarda size bana geldiği halinin fotoğraf ve videolarını paylaşmış olacağım. Yani bana geldiği hali şu an markanın halihazırda sattığı hali olarak düşünebilirsiniz. Bu makineyi efektif bir şekilde kullanabilmek için üzerine satın aldığım meblağ üzerine ciddi bir oranda para harcamak zorunda kaldım. Bu videoyu da benim gibi bu konuya daha önceden hiç eğilmemiş kişilerin karşılaşacakları senaryoyu anlatmak için kayda almak istedim. Evet, nereden başlayalım? Önce kontrol ünitesinde kullanılan bilgisayardan başlayabiliriz. Çünkü <laughs> bu bile facia durumda. Şöyle göstermek gerekirse 32 bit işletim sistemi mevcut. Core 2 Duo işlemcisi var. 4 GB da RAM'i mevcut. Ekran kartı tabii ki yok. Neyse ki etkinleştirildi diyor ürün. Ama crackli mi değil mi bilmiyorum açıkçası. Buradan hemen arkasındaki panonun arkasına geçebiliriz. Panonun içeriği bu şekilde. Bilgisayarımızın kasası var. Servo motorlarımızın sürücüsü var. Monitör var. Mach 3 kontrol arayüzümüzün kartı var. Burada da bir sanırım spindle'ın oluyor sürücüsü kendisi. Ya da bilmiyorum, şimdi yanlış söylemiş olmayayım. Herhangi bir sigorta vesaire hiçbir şekilde yok ne yazık ki. Bütün her şey tek bir ana şartele bağlı. O da burası. Şu aradaki kabloyla da makine ile iletişim kuruyor. CNC'mizin ilan açıklamalarında sürücülerin Siemens olduğu yazıyor. Fakat sürücüleri Siemens değil. Az önce gördüğünüz gibi SG marka. SG marka nereye ait, hangi ülkenin firması pek araştırma fırsatım olmadı. Ama herhangi bir Siemens'e ait üzerinde şalter bile bulunmamakta. Makinenin şasesi <laughs> gören herkes tarafından otokaportacıda mı toplanmış şeklinde yorumlanıyor. Ne yazık ki öyle. Zaten az önce birazdan göstereceğim üzere makinenin köprüsünü biz revize ettik. Çünkü yamuktu. Makinenin tablasını da biz revize ettik. Çünkü o da hem bozuktu hem de vakum alanları yoktu. Biz vakum alanları oluşturduk. Makinenin spindle'ın bağlı olduğu, ana freze motorunun bağlı olduğu plaka da geriye doğru yamuktu. X koordinatları arasında 1 santim kadar eğim farkı vardı. Makinenin üzerinde vakum motoru olarak söylenen, ifade edilen şey aslında bir vakum motoru değil, blower ismi verilen hava üfleyici, hava emici bir makine. Şöyle gel. Makinenin rayları markası belli değil. Muhtemelen Çin malıdır. Bu sektörde sanırım Hivin markası daha popüler, ancak burada herhangi bir marka görememekteyiz. Makinenin önüne bu şekilde <laughs> çok basitçe, şurayı da gösterebilirsem, stoperler koymuşlar. Dişliler ve arabalar raydan çıkmasın diye. Bu arada arabaların markalarını da bilmiyorum. Burada makinenin bizim kendimizce oluşturduğumuz vakum odaları var. Biz tablayı 8 bölmeye böldük. Onu da her birini vanalarla kontrol edebildik ki küçük parçaları üzerine sabitleyebilelim. Yoksa makine bütün tablaya tek bir şekilde vakum yapar halde geldi bize. Onun görüntüsünü de eklerim araya. Makinenin arkasına bakalım.
Hatta altına bakalım. Gördüğümüz blower motoru bizim de oluşturduğumuz vakum hattı ve vakum sistemi. Bu makinenin orijinalinde yok maalesef. Ben hem yazılımcıya hem tesisatçıya hem makine üreticisine ayrı ayrı ücretler ödeyerek bu hale getirebildim. En azından biraz daha rahat kullanım alanı oluşturabilsin diye. Makinenin alt desteği çok fazla yok. Sadece ortada bir tane kolonu mevcut. Onun dışında sadece köşelerden profiller yer ile bağlantılı. Genel CNC standartlarına göre, CNC router standartlarına göre de konuya hakim kişilerce şasisi çok başarısız bulundu. Taşlanmamış tabii ki, sadece siyaha boyanmış, kaynaklı şekilde ve işçilik hatalarını her yerde görebileceğiniz şekilde orantısız bir tezgah aslında. Burada makinenin kendisine ait 8'li bir magazini vardı, takım değiştirme düzeneği. Biz bunu 16'ya çıkarttık. İzin verdiği ölçülerin izin verdiği ölçüde. Ortaya da bir tane, bunu önden çekebiliriz. Ortaya da bir tane takım ölçme, takım yüksekliği ölçme, sıfırlama probu yerleştirdik. Sağ olsun ustamız bizi bu konuda iyi bir seviyeye çıkarttı makineyi. Makinenin kendi üzerinde gelen iki tane sensör var. Özür dilerim, 3 tane sensör var. Biri X ekseninin sonunda, biri Z ekseninin sonunda, şurada yukarıda. Şöyle görebilirseniz, evet, orada mavi. Biri de Y ekseninin sonunda, o da altta burada. Onu da gösterelim. Şu sensör, şu. Onun dışındaki eklediğimiz tüm sensörleri biz kendimiz dahil ettik makineye. Örneğin bu sensörü, bu sensörü, Pnömatik pistonların üzerindeki manyetik sensörünü vesaire, bunları makineye biz kendimiz dahil ettik. Şöyle komik bir detay göstereyim. Makinenin sensörü şöyle bir parça üzerine sabitlenmiş. Böyle laçka biçimde oynar haldeydi. Yani makine X eksi yönüne geldiğinde şu stoper olmasa çıkıyor. Yani ya da çarpıyor diyeyim. Bu sensörü koyduğumuz için bu çarpmayı engellemiş olduk. Aynısını Y ekseninde de öndeki sensörü ekleyerek engelledik. Aynısını toz emme süpürgesinin takıma giderken yukarıda mı aşağıda mı onun makine tarafından algılanabilmesi için de oraya manyetik sensörü ekledik. Bu gibi geliştirmeler yaptık ki makine biraz daha akıllı hale gelsin, biraz daha kullanılabilir hale gelsin. Makinenin üzerinde manyetik sensör ekleyebilmek için makinenin üzerinde gelen pnömatikler bunlardı. Makineye manyetik sensör ekleyebilmek için mecburi olarak o pnömatik pistonları da değiştirmek zorunda kaldık. Çünkü bu pistonlarda şu an piston piyasasındaki pistonların %90'ında bulunmasına rağmen manyetik özellik bu pistonlarda yok. Yani firma buradan da kısabileceği rakamı kısmış ve bu masrafı da <laughs> açtı bize. Makinenin eski köprüsü 3 milim sacdan yapılmıştı. Şu an üzerinde henüz bitmemiş olan köprü bizim yeni oluşturduğumuz köprü. Biz de bütünüyle işleyemedik çünkü bayram öncesine yetişmesi gerekiyordu ve hızlı bir şekilde çözmemiz gerekiyordu. Sadece kremayer dişlinin ve rayların geleceği alanları frezeleyebildik. Şöyle. Ama en azından yekpare bir profilden, etli bir profilden oluşturduk. Makinenin eski köprüsünü göstermek gerekirse onun durumu daha vahim. Ona bakabiliriz. Bu makinemizin eski köprüsü. Yani bu şu an bulunduğu yerde bile esneyebiliyor. Hangi akla hizmet böyle bir gücü ve ağırlığı böyle bir köprüye monte etmişler bilmiyorum. Herhangi bir taşlama, frezeleme işlemi söz konusu değil. Ne yazık ki. Zaten sallantıyı siz de görebiliyorsunuz. Bunu üzerinde bir motor çalışıp hassas kesim yapacaktı. Tabii ki böyle bir şey mümkün değil.
Konuları karmaşık anlattığımın farkındayım. Bu konuda kusuruma bakmayın. Daha önce herhangi bir içerik hazırlamışlığım söz konusu değil. Aynı zamanda CNC router makinelerine de çok aşina değildim bu süreç öncesinde. Makineyi almakla hadi alalım ve artık iş yapalım durumuna geçilemiyor ne yazık ki. Çünkü üzerinde yapacağınız işleme göre, mesela örneğin biz mobilyacıyız. Bizim yapacağımız bu makine üzerinde kapak işlemek, ebatlama yapmak, kanal açmak, özel kesim yapmak, delik delmek. Bunların her işlemini yapabilecek farklı programlar mevcut. Bu programlarla makinenin haberleşmesi için de post dosyası denilen bir ara yazılım şeyine ihtiyaç var, çözümüne ihtiyaç var. Firma bunu da ne yazık ki sağlamıyor. Bizim şu an hali hazırda kullanacağımız 3 farklı program var bu ihtiyaçlar için. Bu 3 farklı program için de sorduğumuz üzere üçünün de post dosyasına bize sağlamadılar. CNC alırken kullanacağınız programların post dosyaları var mı? Bunu temin etmelerinin gerekliliğini de alacağınız firmadan talep etmeniz sizin yararınıza olacaktır. Yoksa bunun için de bir yazılımcı tutup bu konuya hakim bir yazılımcıyla anlaşıp ekstra ücret ödemeniz gerekir. Ki biz öyle yapmak zorunda kaldık. Makinenin maalesef elbette zevkler ve renkler kişiye göre değişir ancak çok iğrenç bir renk tonu var. İlk fırsatta üzerini kazıyıp daha güzel tonlara boyamayı arzu ediyorum ama tabii önemli olan işlevi olduğu için bunu ilk etapta görmezden geldim. Sizin şu an ekranda gördüğünüz hali makinenin orijinal tablası. Üzerinde 18 milim MDF'yi kanallar açılmış ve kenarlarına fitiller dönülmüş. Şu an bizim üzerine uyguladığımız şey ise altta 30 milim odalar ve yollar oluşturulmuş, hava kanalları oluşturulmuş ham MDF var. Üzerinde ise 18 milim makinenin dalma yapması veya işte tarama işlemlerinde ana tabloya zarar vermemesi için üzerine yerleştirdiğimiz ikinci bir 18 milim katman var. Bunlar az önce gösterdiğim vakum vanalarıyla bölgesel olarak kontrol edilebiliyor. Makinenin üzerinde gelen süpürgeye Dikdörtgen ebattaydı ve ne yazık ki o da 18 milim malzemeden yapılmıştı. Biz kompakt laminant malzemeden kendimiz bu şekilde fırçaları gömerek bir çözüm uyguladık. Çünkü bunun darbelere karşı dayanıklı olması gerekiyor. Çünkü makine parçaya da çarpabiliyor, köprüye, magazinlere de çarpabiliyor. Her an bir yere çarpmaya müsait bir yapıda. Bilmiyorum bütün hepsi böyle mi? Bize gelen bütün cıvatalar ne yazık ki paslı durumda. Sıfır alınan cıvatalarda da bu şekilde midir? Bu konuya çok yorum yapamayacağım. Durduk yere de kimseyi kötülemek istemiyorum. Makinenin spindle'ın motoru güçlü ve kabul görmüş bir motor. Arel'in 7.5 kW 18.000 devirlik motoru. Fakat arkasında kullanılan plate dediğimiz şey 4 farklı sacın bir araya getirilmesinden oluşturulmuş. Yekpare bir yapıda değil. İşi bilenler bunun yekpare olması gerektiğini savunmaktalar. Makineyi satın aldığınızda üzerinde herhangi bir takım tutucu, bıçak, takım tutucu içerisinde bulunan pens vesaire gelmiyor. Bizim bağladığımız toz emme hortumu vesaire de gelmiyor. Bunlar tamamen sonradan sizin satın alarak yaptığınız geliştirmeler. Makinenin arkasında kablo kanalının ilerlediği bir sac vardı. Bu da çok ince sacdan yapılmış, yamuk yumuk olduğu için biz idareten şu an bir alüminyum ray koyduk. Bizimki şu an hazırlanıyor. Henüz üretimde. Buraya da kapaklarımız gelecek. Buraya da kapanacak. Yani genel olarak makinede hani şuradan da nereden ucuzluğa kaçabiliriz denilen her şeye de kaçılmış. Bu böylece de fiyatın ucuz olması sağlanmış. Ama bunu aldığınızda ne kadar verim alabilirsiniz? Çok büyük soru işareti. Çünkü biz yaklaşık 250 bin liraya yakın makinenin üzerine harcama yaparak bu noktaya getirebildik.
Sadece vanaların malzemesi bile 4900 lira tutuyor. Sadece bu hortum 5000 lira tutuyor. Sadece makineye çekeceğiniz elektrik kablosu 5000 lira tutuyor. Yazılımını yapacak ustaya vereceğiniz para, yazılımlara vereceğiniz para, post dosyalarını yaptıracağınız yazılımcıya vereceğiniz para, üzerine ekleyeceğiniz pnömatik yeni pistonlar, sensörler, makine içerisinde hareketli kablo, bilgisayarı değiştirmemiz gerekti, bilgisayara vereceğiniz para, bunların hepsini ilave etmeniz gerekiyor. Yani ucuza CNC almanın bu tarz sonuçları oluyor. Tabii ki para her zaman sorunu çözebiliyor demek değil. Bunları uygulayabilecek, makineyi bütünlüklü bir seviyede çalışır hale getirebilecek iyi de bir otomasyon, yazılım ustasına da ihtiyacınız var. Makinenin yanlarında içini kullanmak için herhangi bir kullanım alanı yok. Yani tamamı perçinlenmiş durumda. Açmak için delip orayı kapak haline dönüştürmeniz gerekir. Raylarda lekeler, paslar mevcut. Bu bizim aldığımız kişinin saklama koşullarından dolayı da olabilir ya da makinenin orijinal bu halde satılmış da olabilir. Fiyatı ucuz olduğu için olmaz diye bir yorum yapamıyorum. Temizleyebildiğimiz kadar temizlemeye çalıştık ama ancak bazı lekeler gitmiyor. Makinenin yerde kullanılan ayakları da ekstra satın alınmış durumda. Ancak bu ayakların karşılığında herhangi bir cıvata söz konusu değil. Sadece biz burada somunla, aslında makine şu somunların üzerinde yüklenmiş durumda. Bu ayakların cıvatalarının karşılığında giriş yapabileceği bir yuvası yok maalesef. Normalde makinenin üzerinde yine fotoğraflarda göreceksiniz, önünde bir koruma sacı vardı. Biraz böyle süs amaçlı koyulmuş bir saç. Makine hareket ederken çok fazla yalpa yaptığı için hem ses çıkartıp hem de vibrasyon oluşturduğu için onu söktük. Makinenin bu kısmında kablo kanalının hareket etmesi için bir sac var.
Onun üzerinde kablo kanalı hareket ediyor. Burada kablo kanalı gelip dayanması için, daha fazla ileri gitmemesi için böyle bir aparat yapılmış. Makineye toprak hattı çekili değildi. Bunu biz sonradan kendimiz elektrikçiye çektirdik. Makinenin sloganı multi güç ekstra hassas diyor, ancak böyle bir şey söz konusu bile değil. Tabladaki 1 santim yamukluk, kaynak izleri, taşlanmamış tezgah, ince kullanılmış profiller, köprünün az önce gösterdiğim üzere 3 milim sacdan bükülmesi, onun kendi içerisinde esnemesi, bunların hiçbiri hassasiyete yönelik eylemler değil ne yazık ki. Multi güç dediğinde de ana motor hariç diğer motorlar 0.75 kilowatt değerinde. Onlarda da şu an 1.5 kilowattlı seçenekli tercihler mevcut. O yüzden orada da çok böyle multi güç ifadesinin altını doldurabilecek bir altyapısı yok ne yazık ki. Şunu anlatabiliriz. Kullanılan bilgisayarın eski olmasının dezavantajları, burada çok fazla G-kodu yüklendiğinde makinenin bunları işleyebilecek kapasiteye sahip olamaması, donması, sorun yaşaması. Bu yüzden sağlıklı çalışan bir işlemcinizin, bir bilgisayarınızın olması elzem nitelikte. Mesela ben az önce X ekseninde kaydırma yaparken makine şu an görüldüğü üzere ben tuştan elimi çektim ama kaymaya devam ediyor. Çünkü takılı kalıyor. Gel şimdi böyle. Şimdi bu eklediğimiz sensörün amacı, normalde makine buraya gelip dayandığında komple hataya düşüyordu. Şarteli kapatıp açmadan işlevini görmüyordu. Ancak sensör bunu sadece burada reset pozisyonuna düşürüyor. Resetten çıkardıktan sonra buraya bakabilirsin.
Resetten çıkardıktan sonra tekrar işlevine devam edebiliyor. Sensörün amacı, eklediğimiz sensörlerin amacı bu. Makinenin vakum pompası yani blower'ı gürültülü çalışıyor. Sanırım standart vakum motorları daha sessiz çalışıyorlar. Şöyle açmak gerekirse bu ses sadece vakum pompasından çıkan ses. Aynı zamanda spindle, makine spindle'ın maksimum seviyede çıkardığı ses bu. Aynı zamanda vakumun çalıştığını düşünün. Aynı zamanda toz emme çalıştığını düşünün. Şu an bizim oluşturmuş olduğumuz vakumda böyle bir küçük parçadaki tutuşu bu şekilde pek hareket ettirebilmeniz mümkün değil. Öncesinde böyle bir işlemi maalesef yapmıyor. Dilim döndüğünce makinenin özelliklerini ve bizim üzerine eklediklerimizi aktarmaya çalıştım. İfadelerimde hata yaptıysam kusuruma bakmayın. Hem içerik konusunda yeni olduğum için hem de CNC konusunda yeni olduğum içindir. Herhangi bir kafanıza takılan veya bulanık gördüğünüz bir nokta varsa açıklamaya çalışırım. Yorumlarda cevabını verebilirim. Bu kadar.